Gençler, paralel kenarda uzunluk konusuna devam edelim. İlk önce hatırlatmamızı verelim. Şimdi şu konuya dikkat edin. Paralel kenarda köşegenin biri verildi, gördünüz mü? Diğer köşegen köşegene gitmeyip de dışarı giderse, bakın şu şekilde dışarı giderse bir kuralımız var. Buraya A diyorum, B diyorum, C diyorum. İçeridekinin karesi A kare eşittir. Bak şuradan başlıyorum. Değdiği ilk nokta ne? B. Buradan başlıyorum. Son değdiği nokta ne? B artı C. Bu kadar. Aynı şekilde bakın paralel kenarda köşegenin biri verildi gençlik. İçeridekine A dedim. Buraya B dedim, B dedim. İçeridekinin karesi A kare eşittir. Değdiği ilk nokta B, tamamı B artı C. Bu çok kullanışlı bir kuraldır gençlik. Bunu öğrenirseniz sevinirim. Şimdi iyi bakın. A B C D paralel kenar, A C köşegen. Bakın köşegen verilmiş. Ama diğer köşegen olan uzunluk nereye gitmiş? Dışarıya gitmiş. B K uzunluğu altı, E F uzunluğu beş, F K X uzunluğu sorulmuş. İçeridekinin karesi altının karesi. Bakın ilk değdiği nokta ne? X. Buradan başladım. Son değdiği noktaya kadar gittim. X artı beş. Buradan otuz altı eşittir x çarpı x artı beş. Gençlik buradan sonra geometri için öyle denklem çözmeye falan gerek yok. Değer verin yeter. üç versem mesela üç. üç ile beşi topladım sekiz. üç kere sekiz yirmi dört yetmedi. dört versem dört ile beşi topladım dokuz. dört kere dokuz otuz altı. Demek ki x'imiz kaçmış gençlik? dörtmüş. Diğer sorumuza geçelim. A B C D paralel kenar. B D ile A E'nin kesişimi K. A K uzunluğu altı, K F uzunluğu üç, F X nedir diye soru. Bakın köşegen verilmiş ama diğer köşegen olan uzunluk nereye gitmiş? Dışarıya gitmiş. O zaman içeridekinin karesi yani altının karesi. İşte buradan başlıyorum. Değdiği ilk nokta ne? üç. Tamamı ne gençlik? üç artı x. altının karesi otuz altı eşittir üç kere üç dokuz artı üç x. Şunları çarptım. otuz altıdan dokuz çıkarsa yirmi yedi eşittir üç x. Her tarafı üçe bölersem x'imiz kaç olur gençlik? dokuz olur. Diğer sorumuz. A B C D paralel kenar A K diktir. A K ile D B'nin kesişimi soruda verilmiş. D C K doğrusal. D E uzunluğu altı, E B uzunluğu dört, A B uzunluğu sekiz, C K eşittir X nedir? Burası sekiz ise gençlik burası ne? sekiz. Bu o kural değil ama şöylece çözeriz daha rahat. Şimdi şuradaki kelebeği gördünüz mü gençlik? Bakın sekiz artı x'in sekiz oranı. sekiz artı x'in olduğu yerdeki uzunluk ne? altı. E sekizin oradaki uzunluk ne? dört. Bak dörde böldüm bir, dörde böldüm iki. iki kere altı on iki eşittir sekiz artı x. E on ikiden sekiz çıkarsa x'imiz kaç olur gençlik? dört olur. Diğer sorumuz.
A B C D paralel kenar. A E ile D B kesişimi F verilmiş. K F paralel B C. Bu önemli bir bilgi. İşimize yarar. B E eşittir E C. K F uzunluğu on iki. A D uzunluğu nedir diye sormuş gençlik. Buraya A dedim. Buraya A dersem burası iki A. Bakın şuradaki kelebeğe dikkat edin gençlik. bir bölü iki oranı var. Yani şurası M ise şurası iki. Şimdi uygulayalım. iki M'in tamamının oranı üç M'e temel benzerlik oranı eşittir on ikinin iki A'ya oranı. Aslında bizim iki A dediğimiz şey ne gençlik? X. Şunlar gitti. iki x eşittir üç çarpı on iki otuz altıdan x'imiz buradan kaç çıkar gençlik? on sekiz çıkar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.